Ve değerli dostlar, inşallah bu kahvaltının üzerine bu zengin bir kültür şöleni, bir kültür zevkini birlikte yaşayacağız. Bugün çok kıymetli ağabeylerimiz aramızda ve onlarla kültür değerlerimizi buraya taşımanın arayışı içerisinde olacağız. Konumuz aslında çok güzel. Türkçe ve Türkçenin önemi. Ben düşünce hürriyeti denildiği zaman hemen itiraz ediyorum. Düşünce hürriyetinden aslında kastettiğimiz düşüncenin ifade edilmesidir. Düşüncenin de sınırlandırılabileceğine ilişkin teknolojik gelişmelerden bahsediliyor. Dolayısıyla belki de 21. yüzyılda sadece düşüncenin ifade edilmesinden değil, fiili olarak düşüncenin özgürlüğünden de bahsedeceğimizin altını çizmek isterim. Rahmetli Necip Fazıl der ki, şair kelimelerin çobanıdır. Evet, şair kelimelerin çobanıdır. Aramızda o kadar çok şair, o kadar çok yazar, o kadar çok düşünür var ki bu toplantı bizim amacımıza en uygun toplantılardan biri olacak. Çünkü biz yola çıkarken demiştik ki entelektüel sermayemizi bugüne getireceğiz ve entelektüel sermayemizi geliştireceğiz demiştik. Ve inşallah o yolda yürümeye başlıyoruz. Değerli dostlar, nasıl ekonomik olarak ülkelerin üzerinde hegemonya kuran ekonomik güçler varsa, kültürel olarak da, dil olarak da, ekonomik olarak da bir takım hegemonyanik bir gücün olduğunun altını çizmek lazım. 16. 17. 18. yüzyıllara, hatta 19. yüzyıllara baktığımızda Fransızcanın diller üzerinde önemli bir baskısının olduğunu görürüz. Önemli bir etkisinin olduğunu görürüz. Ama 20. yüzyıla geldiğimizde İngilizce bütün dillerin önüne geçmeye başladı. Hatta tek dilli bir toplumsal düzene mi gidiyoruz diye de tartışmaların yaşandığının altını çizmiş olayım. Tabii bu perspektiften meseleye baktığımızda dilin ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkıyor. Çünkü dille dün, bugün ve gelecek arasında köprü kurabilirsiniz. Dille iletişimi sağlarsınız, dille gönül bağınızı güçlendirebilirsiniz. O nedenle bugün dilin gerçekten çok öneminin altını çizebilecek kardeşlerimiz, ağabeylerimizle birlikteyiz. Ve öncelikle davetimizi kabul edip aramıza katılan Yavuz Bülent Bakiler'e huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Yine çok kıymetli ağabeyimiz, kardeşimiz aramıza Suat Yığmatepe'ye çok teşekkür ediyorum.
Rahim Er abimize teşriflerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum ve inşallah hep birlikte daha iyi programları birlikte gerçekleştireceğiz düşüncesindeyim. İsterseniz Yavuz Bülent Bakiler hocamızı dinlemeden önce Elazığ'dan ve yazdıklarıyla da bizleri çok iyi temsil eden, aynı zamanda iyi bir oyuncu olan, bürokrat olan bir hemşerimizi davet edeyim. Ondan sonra da Yavuz hocamızı hep birlikte dinleyelim. İlk etapta Suat Yığmatepe'yi huzurunuza davet ediyorum. Daha sonra da programımıza hep birlikte devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı, saygılar sunuyorum.
Saygıdeğer hemşehrilerim, bu güzel toplantıda bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Deli gönlüm burkuldu, yüreğime harput düştü yaneye. Dertli dertli söylüyorken parlak su, yüreğime harput düştü yaneye. Yığ ikili zülküf, belindeki zulayı, çektiğinde titretirdi dünyayı. Başımızdan çok savdık biz belayı, yüreğime harput düştü yaneye. Sevgili hemşehrilerim, aramızda daha edebiyatta işte ismi olan, Türkçemizi çok iyi yorumlayan, edebiyatımızın devlerinden, yaşayan devlerimizden Sayın Yavuz Bülent Bakiler aramızda. Şiiri biz büyüklerimizden öğrendik tabii ki. İşte bunlardan biri de Yavuz Bülent abimizdir. Ben Yavuz Bülent Bakiler abimizi kürsüye davet ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Dinlemek durumuyla karşı karşıya kalacaksınız. O bakımdan zahmetlerinize binlerce defa teşekkür ediyorum. Aynı zamanda hepinize sabır temenni ediyorum. İnşallah sıkılmadan sözlerimi sonuna kadar devam ettirmek mümkün olacak bugün burada. Aziz misafirler, <clears throat> ben Sivaslıyım biliyorsunuz. Sivas'ta doğdum, büyüdüm. Fakat benim dedelerim bugün Ermeni tasallutu altında bulunan Karabağ bölgesinin Ağdam köyünden Türkiye'ye göç etmişler. Ruslar Azerbaycan'ı işgal ettikleri zaman Orada Bahtiyar Vahapzade'den öğrendiğime göre Şii-Sünni kavgası meydana getirmişler. İki okul, iki mektep açmışlar. Sünni çocuklarını <clears throat> Ömer mekteplerine yazmışlar. Şii çocuklarını Ali mekteplerine yazmışlar. Ve daha o Azerbaycan'daki kardeşlerimizi ilkokul sıralarındayken birbirlerine hasım olarak okumaya, büyümeye, yetişmeye başlamışlar. İşte o Şii-Sünni münasebetiyle Azerbaycan'daki Sünniler imparatorluğa sığınmışlar. Benim dedelerim de o münasebette Türkiye'ye gelmişler. Şimdi Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinin Ağdam köyünde iki dedem yatıyor. Hacı Ali Murat ve onun oğlu Hacı Ali Feraşat. Evet, ben o aileye mensubum ve Sivas'ta doğdum, büyüdüm. Fakat bütün samimiyetimle söylüyorum, Sivas'tan daha çok kendimi zaman zaman Elazığlı ve Malatyalı hissediyorum. Benim Elazığ'dan ve Malatya'dan çok yakın arkadaşlarım oldu. 1953 yılında babamı Sivas'tan Gaziantep'e tayin ettiler. Gaziantep Nüfus Müdürlüğü'ne tayin ettiler. Olduğu gibi meseleyi anlatıyorum. Bir ev tuttuk Akyol Mahallesi'nde ve eşyalarımızı oraya taşımaya başladık. Ama sırtındaki dengi yukarıya çıkarırken merdivenlerden sırtındaki dengi düşürdü ve hemen aşağıda elinde bir bıçakla dal kazan kardeşimin, kazıyan kardeşimin üzerine düştü denk. Çocuğun ayağı üç yerden birden kırıldı. Şimdi kardeşim ağlıyor, annem ağlıyor, ablalarım ağlıyor, ben ağlıyorum. Sesimiz yeri göğü tutuyor. Yeminle söylüyorum, bir tek kişi, bir tek kişi ev sahibi de olmak üzere. Onlarla aynı bahçe içerisinde oturuyoruz. Gelip kele anam ne oldu, niye ağlıyorsunuz diye sormadılar. İlk gün böyle bir durumla karşı karşıya kaldık. Ve biz Gaziantep'i katiyen sevmedik. Çünkü komşuları bir takım vasıflardan maalesef uzak kalmışlardı. Nüfus Genel Müdürlüğü sormuş babama nereye tayin edilmek istersiniz diye. Babam neresi olursa olsun Gaziantep olmasın da demiş. Bizi Malatya'ya tayin ettiler. Malatya'da da durum tamamen Gaziantep'in tersi. Konunun, komşunun göstermiş olduğu yakın ilgiyi kelimelerle anlatmak mümkün değil. Ben liseyi Malatya'da okudum. Malatya Lisesi'nden mezunum. Fakat Malatya Lisesi'nde benim Elazığlı arkadaşlarım da oldu. Bunların başında Ali Haydar Okay geliyor. Bilmiyorum içinizde Ali Haydar Okay'ı tanıyan var mı? Benim kardeşimden daha fazla bana yakın bir kimseydi. Sonra o bir trafik kazasında vefat etti. Ali Haydar münasebetiyle onun Gayretiyle veya yakınlığıyla Elazığ'dan başka arkadaşlarla tanıdım. O kadar çok arkadaş çevrem oldu ki bütün samimiyetimle söylüyorum. Malatya'yı ve Elazığ'ı Sivas'tan daha çok sevmeye başladım. Şehirleri sevdiren sadece onların mimari yapıları değildir. Elbette onlar da çok mühim. Ama şehirleri sevdiren o şehirlerin halkıdır, o şehirlerde yaşayan insanlardır. O bakımdan ben hem Malatya'yı hem Elazığ'ı dünyalar kadar sevdim. O kadar çok sevdim ki Elazığlıların gönül dünyalarını o kadar güzel gördüm ki tanışmış olduğum bazı kimselerin Elazığlı olduklarını öğrendiğim zaman onlara bir ikazda bulundum. Dedim ki, bakın dedim, Elazığlıların gönül kumaşı ipektendir. Eğer bulunmuş olduğunuz bölgede, mahalde kendinizi çok sevdirmedinizse, hakkınızda bir takım iyi intibalar meydana gelmediyse sakın Elazığlı olduğunuzu söylemeyin. O zaman Allah indinde önce sizden ben şikayetçi olurum. Elazığlı'nın gerçekten gönül kumaşı ipektendir, kelimelerle anlatmak mümkün değil. O bakımdan ben Elazığ'ı dünyalar kadar sevdim. Kendimi Sivaslı olmaktan daha çok Malatyalı ve Elazığlı olarak düşünmeye başladım. Bu düşüncemi çeşitli yerlerde de anlattım, ifade ettim. Malatya Belediyesi bana Fahri Hemşerilik beratı verdi. Ben aynı zamanda Malatya'nın da Fahri Hemşerisiyim. Ama Elazığ'dan böyle bir durum olmamasına rağmen çok yakın Elazığlı arkadaşlarım oldu. Beni hayata bağlayanların başında Elazığ'dan bazı ağabeylerimiz de vardır. Mesela Fethi Gemuhluoğlu, eğer içinizde Fethi Gemuhluoğlu'nu tanımayan varsa çok açık ve kesin söylüyorum, çok büyük kayıptadır. Müthiş bir adamdı, mübarek bir adamdı Fethi abi. Ahmet Kabaklı'yı elbette tanıyorsunuz. Ahmet Kabaklı da benim çok yakın arkadaş ağabeylerimden oldu. Ahmet Kabaklı'nın Türk Edebiyat Tarihi isimli kitabında bir açıklaması var. Diyor ki Cumhuriyet devrinin üç Turancı şairi var. Bunların isimleri şöyle diyor ve sayıyor. Yıldırım Niyazi Gençosmanoğlu, Elazığlı, Dilaver Cebeci ve Yavuz Bülent Bâkiler. Sıralama doğrudur. Birinci sırada Elazığlı kardeşimiz Yıldırım Niyazi var. Onun altında Dilaver Cebeci, en altta da ben bulunuyorum. Turan düşüncesiyle de yüklü olarak büyüdüm ve bir Elazığlı ağabeyimiz olan Ahmet Kabaklı sayesinde genç yaşımda Türk Edebiyat Dergisi'nde yer aldım. Sadece o değil elbette, şimdi burada karşımda oturan Rahim Er kardeşimle de aynı gazetede yazdım, çizdim. Bir kitabım onun yayınları arasında yer aldı. O da gönül kumaşı ipekten olan kimselerdendir. Ben bu düşüncelerimi Harman isimli kitabımda Malatya'dan Elazığ'dan diye yazmış olduğum bir şiiri ortaya koydum. Müsaade ederseniz önce onu size okumak, sonra Türkçe üzerinde düşündüklerimi açıklamak istiyorum. Ben bu şiirimi Elazığ'da, üniversitede Türk Edebiyatı profesörlerinden olan Ahmet Buran kardeşime ithaf ettim. Malatya'da, Elazığ'da. Malatya'da, Elazığ'da Türkmen beyleri ve Türkmen kadınları, İpek ibrişim, alın götürün beni, buralarda yok işim. Kızları anam bacım, erkekleri kardeşim. Malatya'da, Elazığ'da bizim dilimiz, Kaşgarlı Mahmud'un güzel kamusu, bülbül şakıması, sümbül kokusu, Fırat'ta çağlayan bir köpüklü su. Malatya'da, Elazığ'da türkülerimiz, gönül dünyamıza çekilen bayrak. İşte Harput türküleri yumuşak, akpak, üstelik anamızın sütü gibi sımsıcak. Malatya'da, Elazığ'da halaylarımız, çayda çıra, tamzara, bal süzen petek, omuzlar, ayaklar ceylandan ürkek, mavi, mavi yelek, beyaz gömlek, üç etek. Malatya'da, Elazığ'da bahçelerimiz, şekerpare kayısı, kiraz, dut, ceviz, haram lokma girmeyen mübarek evlerimiz, rızkımızda ırkımız gibi tertemiz. Malatya'da, Elazığ'da geçen gençliğim, derin berrak sularda bir alabalık, şimdi böyle uzaklarda kolum kanadım kırık, yorgun yüreğimde hasret hıçkırık, Malatya'ya, Elazığ'a götürün beni artık. Çok teşekkür ederim. Gerçekten dilimizi yüreğimizin güzelliklerinden çekip almasın. Evet, bugün burada sizlerle Türkçe üzerine bir sohbetimiz olacak. Bu kelimenin gerçek manasında bir sohbettir. Bu sohbeti ilmi bir çerçeve içerisinde ortaya koyacak güce sahip değilim. Bunu bilhassa hatırlatmak istiyorum. Aziz misafirler, bir öğretmenler gününe davet edildim. Gittim, kürsüye çıktım. Ben öğretmenliği aşk derecesinde, askerliği aşk derecesinde seven bir insanım. Orada öğretmenlerimize dedim ki, öğretmen arkadaşlar, ben de Sivas Lisesi'nde bir sene felsefe, sosyoloji, mantık derslerine girdim. Biliyorum, Milli Eğitim Bakanlığı'nın göndermiş olduğu plan çerçevesinde ders veriyorsunuz ve çocuklarımıza solucanın sindirim sistemini öğretiyorsunuz. Terliksi hayvanın hareket tarzını öğretiyorsunuz. Bunlar çok mühim. Yani bizim çocuklarımız solucanın sindirim sistemini bilmeden, terliksi hayvanın hareket tarzını bilmeden memleketimize, milletimize, insanlığımıza nasıl hizmet edebilirler? Bunları öğretin, öğretmeyin demiyorum. Öğretin, öğretin, çocuklarımız çok iyi bilsin. Ama ne olursunuz çocuklarımıza Doğu ve Batı dünyasının bizim üzerimizde oynadığı büyük oyunları da anlatın. Çocuklarımız bilsinler.
Atatürk'ün bir konuşması var, bir maraşal olarak bir gerçeğe parmak basıyor Atatürk. Diyor ki, bir milletin iki ordusu vardır. Çok doğru bir tespit. Bir milletin iki ordusu vardır. Kültür ordusu ve asker ordusu. Bu iki ordu mühimdir. Bu iki ordudan hangisinin daha mühim olduğunu ifade etmek istemiyorum ama bana sorarsanız bu iki ordudan hangisi daha mühimdir derseniz ben size derim ki bir milletin kültür ordusu, kültür ordusu demekle bizim öğretmenlerimizi, yüksek tahsilden geçen insanlarımızı kastediyor. Ama bir tercih yapmak icap ederse ben size derim ki bir milletin kültür ordusu asker ordusundan çok daha mühimdir. Çünkü asker ordusunun muharebe meydanlarında kazandığını <clears throat> kültür ordusu arzu edilen seviyede bilmezse ve savunmazsa o muharebe meydanlarında kazandığımızı biz barış masalarında kaybederiz. %100 değil, %1000 değil, yüzde milyon, yüzde milyar doğru bir tespit. Türkiye'de bizim kültür ordumuz çok zayıf. Kültür ordumuz zayıf, bu da milletimizin okumamasından kaynaklanıyor. Öğretmenlerimiz gereken çapta, gereken çerçeve içerisinde meselelerimizi yeteri kadar bilmiyorlar. O bakımdan bilmek lazım. Bu konuda bazı tespitlerimi söyledim. Mukaddesatım üzerine yeminle söylüyorum. İnanılacak gibi değil çünkü. Kürsüden inmek üzereyken yanıma 5-10 öğretmen geldi. Biraz heyecanlı, biraz öfkeli olduklarını yüzlerinin şekillerinden, çizgilerinden anladım. Bana dediler ki efendim konuşmanıza bir eleştiri getirmek istiyoruz. Müsaade eder misiniz? Elbette, memnuniyetle, hay hay buyurun. Yalnız darılmaca yok efendim. Yok arkadaşlar, söz mü efendim? Darılmayacaksınız. Arkadaşlar niçin darılayım ben? Benim bir inancım var dedim. Ben inanıyorum ki bir münakaşadan mağlup çıkan kişi esasen o münakaşadan kazançlı ayrılmıştır. Mesela ben iddia ediyorum ki 2 kere 2 9 eder. Siz de bana diyorsunuz ki hayır 2 kere 2 9 etmez 4 eder. Münakaşa, münakaşa, münakaşa bana 40 cetvel getirip gösteriyorsunuz. Görüyorum gerçekten 2 kere 2 4 eder. Kim kazançlı? Ben kazançlıyım. Benim bir noksanlığımı, benim bir hatamı gideriyorsunuz. Böyle olmasına rağmen ben niçin size kırgınlık duyayım? Lütfen kanaatinizi açık açık söyleyin dedim. Yine mukaddesatım üzerine yeminle söylüyorum. O öğretmenler bana dediler ki efendim sizi çok büyük bir dikkatle dinledik. Siz tam bir hasta akılla konuşuyorsunuz. Yani bana siz delinin birisiniz, çılgın adamın tekisiniz demiyorlar da siz tam bir hasta ruhla konuşuyorsunuz. Yapmayın efendim, böyle konuşmayın. İşin garip tarafı ve hazin tarafı bu hasta ruhunuzu bir de sizi dinleyenlere telkin ediyorsunuz. Çok sakin bir şekilde dinliyorum. Evet, bitti mi? Bitti dedi. Arkadaşlar dedim, bakın, hastalık insanlar içindir, hayvanlar içindir ve bitkiler içindir.
Halide Nusret Zorlutuna oradaydı. Çok duygulandı, gözlerinden yaş boşandı ve etrafındaki kimselere sordu. Yavuz Bülent'in annesi sağ mı? Yavuz Bülent'in annesi sağ mı? O zaman annem sağdı ama ben dediğim gibi bütün anneleri böyle bir şiirde işlemek istedim. Biraz gevezeliğim var, kusura bakmayın. Önce Analar isimli şiirimi okumak istiyorum. Sonra o analardan sonra bizzat annem için yazmış olduğum bir şiiri takdim etmek istiyorum. Analar. Garibin anası pencerelerden yanık türkülerle yollara bakar. İncecik yüzünde her akşamüstü çizgi çizgi, nokta nokta bir efkar. Fakirin anası her sabah sessiz ağlar çocuğunun aç çıplak durduğuna, elleri koynunda kalır çaresiz, bin pişman doğduğuna, doğduğuna. Mahkumun anası susar konuşmaz, suçu kendisinde sanır. Kaçar insanlardan, aydınlıklardan, duvarlara bile baksa utanır. Açılsa üstün biraz, duyar da gece yarısı kalkar yatağından gelir. Bir mübarek el uzanır yorganıma usulca, bilirim anamın elidir. Bir merhamet, bir sıcaklık, bir gurur, yavrum diyen sesinde ve huzurun günde 5 vakit nabzı vurur beyaz tülbentinde, seccadesinde. Karımın anası anama benzer, öylesine yakın, duygulu, ince, özü sözü bir yayla gözesi kadar berrak. Oturtacak yer bulamaz çıkıp yanına gidince, yüreği destanlar gibi sımsıcak. Ve alnım açıksa, başım dikse, dirliğimiz varsa, mutluysam, yüzüme gülüyorsa böyle bu şehir, bir beyaz zambak gibi pırıl pırılsa yavrum ve yavrumsa her şeyi bana sevdiren bir bir, bu mutluluk, bu düzen, bu bitmeyen aydınlık anasının yüzü suyu hürmetinedir. Bu anaları anlatan bir şiir. Gelelim benim güzel annemi, sevgili annemi anlatan şiire. Anam, anamın namazları. Anam namaza durur günde 5 vakit. Bir serinlik duyarız ondaki büyük huzurdan. Aydınlanır içimiz, odalarımız, yüzündeki ince mübarek nurdan. Beyaz başörtüsüyle savrulur gider sanki. Yakalar büyük sırrı her yeni ezan sesinde, kehribar tesbihinde sabır boynunu büker, şükür çiçek açar seccadesinde. Üçleri, yedileri, kırkları mı düşünür? Bir gariplik çöker üzerine her akşam, hem ağlar iplik iplik sessiz sedasız, hem namaz kılar anam. Anamın duaları üzerimde olmasa, yıkılır sırtımı verdiğim duvar, kök kopar elime gelir uzandığım dal, kapımı çalmaz bahar. Ne şikayet, ne kin, ne şüphe biraz, sessizliği yüreğinin niyazındandır. Elinin bereketi, iffeti, merhameti, kıldığı sonsuzluk namazındandır.
Annem namazlarını zaman zaman gözyaşlarıyla kılardı. Ama annem ömrünün sonuna kadar da bir takım şaman inancı içerisinde yaşadı. 1000 yıl önce, 2000 yıl önce yaşayan şaman Türklerinin inançları neyse, benim güzel annemin bazı inançları da o idi. Hiç şüphe etmiyorum ve kesinlikle söylüyorum, sizin anneleriniz de namazında, niyazında olan annelerinizin de benim annem gibi Şaman devrinden kalma, Şaman Türklerinden kalma inançları vardı. Mesela benim annem bizi katiyen eşikte oturtmazdı. Eşiğe oturmayın dedi. Neden? Eşiğe oturmak iyi değildir dedi. Hastalanırsınız dedi. Başınıza türlü belalar gelir dedi. Sonradan ben öğrendim ki eski Türklerde eşik tanrısı var. Eşiği mukaddes bilmişler o bakımdan. Ben eşik tanrısına inanan Türkleri şimdi görsem yeminle söylüyorum, uzanır ayaklarını 40 defa öperim onların. Öyle bir inanç içerisinde oldukları için. Niçin biliyor musunuz? Eşik tanrısını memnun etmek için eşiğin üzerindeki kapıları o kadar muhteşem yapmışlar ki, bizde öyle muhteşem bir kapı mimarisi meydana gelmiş ki hayranlıklar içerisinde kalırsınız. Bugün Türkiye'de hiç kimse ama hiç kimse eşik tanrısı diye bir varlığa inanmıyor katiyen. Ama evlerimizin kapılarını, iş yerlerimizin kapılarını çok güzel yaptırmak isteyenler var.